Selam, hoş geldiniz. Şu an saat gecenin 2'si ve hayatımda ilk defa bu kadar spontane bir video çekiyorum. Umarım cümlelerimi ve kelimelerimi toplayabilirim. Yeni bir sohbet videosu çekiyorum size. Dediğim gibi başta da asla çekme fikrim yoktu bu videoyu. Şu an neler söyleyeceğimi hiç planlamadım, bilmiyorum. Sadece gece yine arada beni Instagram'dan takip edenler bilir. Ben şiir yazmayı, bir şeyler yazmayı, günlük tutmayı, her gün olmasa da arada bir günlük tutuyorum. Çok seviyorum. Yazmanın beni çok güzel ifade ettiğini düşünüyorum. Her ne kadar konuşmayı da çok seviyor olsam da. Ve bugün de öyle günlük yazıyordum. Kulaklığı takmıştım kulağıma ve bayağı slow şarkılarla damarıma kadar hani böyle yani depresif bir haldeyim ama aslında depresif olmamı gerektiren bir şey yok. Arada seviyorum sadece bu moda girmeyi. Öyle bir haldeyken bugün bu arada okulların tamamen kapandığını öğrendik. Bugün 19 Mayıs şu an saat 2 olduğu için ama 18 Mayıs'ta işte öğrendik. Ve onunla ilgili de bir şeyler karalıyordum günlüğüme. İşte hissettiklerimi, düşündüklerimi falan. Ve bunları yazarken bir anda birkaç şeyin farkına vardım. Aslında bu video boyunca size hiç bilmediğiniz şeylerden bahsetmeyeceğim. Hatta belki en iyi bildiğiniz şeyleri söyleyeceğim ama en iyi bilip de ve hatta hayatımızdaki en önemli olgu olmasına rağmen hep göz ardı ettiğimiz şeylerden bahsedeceğim. Değerlerden, insanlardan, sevgiden, ölümden, vedalaşmaktan. Bunlardan konuşmak istedim. Bilmiyorum yani gerçekten aşağıda otururken bir anda kulaklığımı çıkardım ve annemlere dedim ki ben video çekeceğim. Konuşmak istiyorum. Umarım beni dinlemeyi seviyorsunuzdur. Umarım bu videodan da keyif alırsınız. Çok fazla konuşup da ne sizi üzmek ne de sıkmak istiyorum. O yüzden sadece düşündüğüm birkaç bir şey var. Paylaşmak istedim. Şöyle başlamak istiyorum buna. Yani şu an farkındalığına eriştiğim şeyler nasıl oldu? İşte en başından başlıyorum. Ne zamandan beri zaten okul kapalı. Mart'ın 11'inden beri galiba. Ve ben başlarda aslında çok sevindim. Çünkü ben genel olarak okula gitmeyi pek seven bir insan değilim. Hiçbir zaman olmadım. Siz benim hani çalışkan biri olduğumu görüyorsunuz ama asla işte okula gitmeyi seven biri değilim. O yüzden başta dediğim gibi hatta buna sevindim bile. Sonra işte vaka sayılarının artması, artık endişelenmemiz falan derken tabii ki bu mutlu olma durumundan çıktım. Sonra Mayıs'a kadar uzatılmadan önce yani işte kaç 30 Nisan'a kadar dendi önce. 30 Nisan'a kadar uzatıldığında Nisan'dan sonra artık açılmasını istedim. Açılmadı. Açılamazdı da, evet durum çok kötüydü. Ve sonra 31 Mayıs'a atıldı. Ben gerçekten son 2 hafta açılmasını bekledim bu arada. Yani açılacağına inandım. Çünkü çok umutlu konuştu Ziya Selçuk ve bilmiyorum yani içimdeki bir taraf buna inanmak da istediği için inandı. Yani son 2 hafta gideceğiz diye düşündüm ben bugüne kadar. Sonra bugün işte Cumhurbaşkanı çıkıp gitmeyeceğimizden ve işte Eylül'de açılacağından bahsetti.
İlk başta çok üzüldüm. <laughs> Hala çok üzgünüm bu konuda bu arada. Ben 12. sınıf değilim. Seneye de okula gideceğim. Aslında öyle işte liseden mezun olamadım, üzüntüm yok. 12. sınıf olanlara çok çok daha gerçekten onlar adına çok üzgünüm. Sadece ben özel okuldayım. Ve özel okulda gittiyseniz biliyorsunuzdur ya da duymanız da yeterli zaten. Öğretmenler sözleşmeli olduğu için, her yıl sözleşme yenilendiği için seneye hangi öğretmeninizin devam edeceğini bilemiyorsunuz. Ve o yüzden çok fazla değişiklikler yaşanıyor. Benim çok sevdiğim öğretmenlerim vardı bu yıl. Gerçekten sevmediğim dersi bana sevdiren, tartışsam bile aslında tartışmaktan bile keyif aldığım gerçekten öğretmenlerim vardı ve bugün itibariyle işte okulun bittiğini öğrendik. Ve eğer giderlerse hiç vedalaşamamış olacağız. Ben bir önceki videomda da söylemiştim. Sevince galiba biraz fazla seviyorum. O yüzden vedalaşamamak beni çok üzdü. Ama sadece öğretmenlerim değil, arkadaşlarım vardı. Belki seneye aynı okulda olmayacağız. Ki kesin olmayacaklarımız da var. İşte olmayabileceklerimiz falan da var. Onlarla da vedalaşamadım. Gerçekten mutsuzdum yani. Bugün çok üzüldüm. İşte tam bunları yazarken işte çok üzüldüğümü, keşke kapanmasaydı tarzında şeyler yazarken bir anda kafama şey geldi ki aslında bu benim çok gerçekliğimdir. Yani ölümü çok unutan bir insan değilimdir ben. Dedim ki yani bunun koronavirüsle pek de bir alakası yok ki. Yani normal bir günde de yarın görmeyi, her gün görmeyi çok sevdiğin insanları bir anda görmeyebilirsin. Vedalaşmadan ayrılacağın zaman çok üzüleceğin insanları yarın gerçekten bir anda hiç görmemeye başlayabilirsin. Ya hayat bu, gerçekten ne olacağını bilmiyoruz ve bunun hepimiz farkındayız. Hatta bizim çoğumuzun hayatında bundan daha iyi bildiğimiz bir şey yok. Bu hepimizin gerçekliği ve hepimizin, yani belki de tek şey bütün insanlığın hemfikir olduğu, ama hepimiz unutuyoruz. Hiçbirimiz bunu önemsemiyoruz. Hep erteleme huyumuz var mesela. Yarın konuşurum, yarın söylerim, yarın hallederim, yarın yaparım, sonra yaparım. Sonra ne zaman? Yarın olacak mı? Yarın bunu yapmaya gücün olacak mı? Yarın sen olacak mısın? Yarın konuşacağın kişi belki olacak mı? Fırsatın olacak mı? Hiçbir şey bilmeden sürekli belirsizlik içinde yaşıyoruz ama aslında elimizde şu an var. Yani şu an gerçekten birine bir şey söylemek istiyorsan durdur bu videoyu ve söyle. Yaz, ara, konuş. Bir şey yapmak istiyorsan bu her şey olabilir. Resim çizmek istiyor olabilirsin, şarkı söylemek istiyor olabilirsin, ders çalışmak istiyor olabilirsin, birine sarılmak istiyor olabilirsin. Kalk bu videodan ve yap. Çünkü sonra yaparım dediğin şeyleri, yani bazen o sonra hiçbir zaman gelmeyecek. Ve sonra dönüp bakacaksın ki Çok pişmansın. Ya pişmanlık. Mesela benim, bu arada böyle oturup konuşması çok kolay tabii ki. Kalk yap, kalk söyle falan. Ben yapıyor muyum? Hayır, zaten bugün onu fark ettiğim için buradayım aslında. Mesela benim hayatımdaki en büyük pişmanlığım, <laughs> söylemesi çok zor. Babamın vefat ettiği gün okula giderken, bir pazartesi günüydü. Sabah okula giderken normalde hep yapmama rağmen öpüp doğru düzgün vedalaşmamış olmam. Ve şu an dönüp baktığımda gerçekten, çünkü o an okula geç kalıyordum ve akşam eve gelince hani okey zaten görüşeceğiz kafasında çok acil bir şekilde evden çıktım. Ben de sonraya öteledim ve o sonra gelmedi. O sonra hiçbir zaman gelmeyebilir. Her konuda bu yaşanabilir. O yüzden galiba ertelememek lazım. <laughs> Hala galiba diyorum çünkü gerçekten bunu tam anlamıyla başarmış biri miyim? Hayır, tabii ki değilim ve biz insanız, hiçbir zaman hiçbir şeyi mükemmel yapmayacağız. Hayatımızın hiçbir öyle bir evresi olmayacak. Her şeyin mükemmel olduğu, her şeyin çok iyi gittiği. Ama bazı şeyler elimizde. Aslında mesela insanoğlu olarak çok fazla kontrol manyağıyız. Her şey bizim elimizde olsun. Her şeyi biz yönetelim, bizim kontrolümüz içinde olsun. Biz istemeden hiçbir şey olmasın kafasındayız. Ama aslında o kadar hiçbir şey bizim elimizde değil ki. Yani aslında hayat bizim bir parçamız değil de biz akıp giden hayatın öyle küçük bir tanesiyiz. Biz çok küçüğüz. Kendimizi gözümüzde çok büyütüyoruz. Hayatımızı, istediklerimizi, hayallerimizi, sevdiklerimizi çok büyütüyoruz ama aslında çok basitiz. Hiç de karmaşık bir yapımız yok. Bazen bazı şeyleri salmak lazım. Şimdi bunu yaparsam sonucu ne olur? Bunu söylersem nasıl bir tepki alırım? Acaba sevdiğimi söylersem reddedilir miyim? İşte acaba bunu yaparsam sonrasında pişman olur muyum? Yap. Bence yapamadıklarımızdan pişman olmak çok daha kötü. Yani yaptığından pişman olabilirsin. Ya bundan da ders aldım dersin ama ukde kalması bence en kötü şey. Yani hayatta bir insanın başına gelebilecek en kötü şey bu. O yüzden galiba istediğimiz her şeyi yapmamız gerekiyor. Bilmiyorum. 16 yaşında küçük bir kızım. <laughs> Bilmiyorum. Hayata dair öğreneceğim daha çok şey var ama bu galiba böyle yani. Galiba bundaki fikrimi buldum. Böyle düşünüyorum. Sonrası yok ve bazen bunun farkında olmak gerekiyor. Olmadığımız çok zaman var. Gerçekten önemsemiyoruz. Yani bu kadar önemli olmasına rağmen kimse oturup da ölümün üstünde düşünmüyor. Bu videonun amacı sizi karamsarlığa sürüklemek değil. Hatta böyle işte ölümü çok düşündürüp de işte yaşamanın ne kadar mantıksız ve işte boş bir şey olduğunu söylemek değil. Aksine bence ölümü düşünerek yaşamanın ne kadar güzel olduğunun farkına varmamız lazım. İşte bana şey diyorlar, nasıl hani bu kadar hayat dolusun. İşte ben hep şey söylerim mesela, bir dilek hakkım olsa direkt ölümsüzlüğü seçerim. Hani nasıl?
Falan diye bana çok soruluyor. Bu yüzden yani yaşamak benim elimde bir kez var. Her şeyi sadece bir kez deneme şansım var ve bu çok güzel bir şey. Yani birkaç kez olsaydı mesela o zaman hayatınızı istediğiniz gibi yaşamazdınız. Hepsinde başka bir şey denemeye çalışırdınız ama bu bizim elimizde bir kez olduğu için ya çok güzel, bilmiyorum yani anda olmayı çok seviyorum. Yaşamayı çok seviyorum. İşte şu an nasıl hissediyorum kendimi? İşte kaygılı mı, mutsuz mu, heyecanlı mı? Ya nasıl hissediyorum? Neredeyim? Etrafımda neler var? Şöyle bir durup bir düşündükten sonra, anda olduktan sonra, yani o an düşüncelerinize de duygularınıza kendinizi kaptırmadan sadece orada olduğunuz zaman hayat gerçekten çok güzel. Tabii ki hep böyle mi olacak? Hayır, hep böyle olsa da zaten o güzelliği fark edemeyiz. Artık bize güzel gelmez çünkü rutin. İnsanız yani, hep yaptığımız şeyler bize çok da artık ekstrem güzellikte inanılmaz şeyler gelmiyor. Zaten o yüzden bir şey elde etmeden önce devasa boyutta istiyoruz. Elde ettikten sonra çok da bir önemi kalmıyor ama kaybettikten sonra işte o inanılmaz seviyelere çıkıyor. Demem o ki yani ana geldiğinizde hayat çok güzel bir yer. Yaşamak çok güzel. Güneşin doğması çok güzel. Güneşin batması çok güzel. Kapalı hava da çok güzel. Açık hava da çok güzel. Hepsinin tadına ayrı ayrı varılması gerekiyor. Pişmanlık olmadan yaşanması gerekiyor. Yani geceleri yastığa kafanızı koyduğunuzda oh deyip öyle uykuya dalmak lazım. Zor mu? Zor. Ama bence ömür bunun peşinden koşularak geçirilebilir. Bunun peşinde bir ömür harcamaya değer. Yani daha değerli bir şey yok bence ömrünüzü harcayabileceğiniz. O yüzden çalışmamız gereken şeyin, ben işte ders paylaşan biri olduğum için işte tamam ders çalışalım, tabii ki istediğimiz yerlere gelelim ama kendi üzerimizde çalışmak her şeyden çok önemli. Hislerimiz, düşüncelerimiz, onların kontrolü, kontrol manyaklığı boyutunda değil asla. Bazen istemediğiniz bir şey de hissedeceksiniz, istemediğiniz şeyi de düşüneceksiniz. Hep söylediğim gibi o an kötü bir şey düşünmeniz, belki çok canınız yandığı için karşı tarafın kötülüğünü bile istemeniz sizi kötü bir insan yapmaz. Düşündükleriniz, hisleriniz, sıfatlarınız, şişman, kilolu, gözlüklü, gözlüksüz, başarılı, başarısız, herhangi bir sıfat sizi tanımlamaz. Sizi tanımlayan şey aslında özünüzdeki o parça ve onu sadece siz görebilirsiniz. O yüzden başkalarının size sıfat, bir etiket, bir yargı, başkalarının sizi yargılamasına izin vermeyin. Çünkü özünüzü zaten göremezler. Zaten Büyük ihtimal yani kulağınıza hoş gelen şeyleri bile söylese size karşı taraftaki, içinizi söylemiş olmayacak çünkü bilemez. O yüzden kendimizi sevelim. Kendimizi bir tek biz biliyoruz çünkü. Kendimizi sevelim, kendimize değer verelim. Kendimize değer verdiğimiz için de acı çekmesini istemeyelim. O yüzden pişmanlıklarımız olmasın. Dediğim gibi bir şey yapmak istediğinizde o an kalkın yapın. Çünkü bir daha yapmaya şansınız olmayabilir. Ve bundan yüzünden çok büyük üzüntüler duyabilirsiniz. Ne gerek var? Söyleyin, red mi edileceksiniz? Edilin ya, ne olacak? Reddedilmenin acısı geçer. Ama bir daha hiç böyle bir fırsatınız olmayabilir. Ve bunu yapamadığınızın pişmanlığı geçmeyecek. Ama dediğim gibi reddedilmenin ne? Bir yıl, 2 yıl geçti yani. Ölene kadar bunu hatırlamayacaksınız. Belki üstüne 5 kez daha reddedileceksiniz. Belki üstüne 10 kez daha kabul edilecek bir şeyleriniz. Yani o yüzden çok üstüne düşünmemek lazım. Hayat birazcık hep videonun başından beri söylediğim gibi anlık anlık düşünüp hareket etmek lazım. Bunlar lazım olanları söylüyorum. Mükemmel bir insan değilim ve hepsini yapamıyorum. Ama dediğim gibi ömrümü bunun peşinde koşarak harcamaya okeyim. Yani tamamım, hayatımda uğruna çalışacağım daha önemli bir şeyim yok. Kendim varım, kendime sahibim, kendi özümdekine sahibim. O yüzden onun üstüne çalışmak istiyorum ve onu çok seviyorum ve onu kabul ediyorum. Siz de şimdi bu videoyu durdurun ve bu söylediklerimi tekrar bir gözünüzü kapatıp söyleyin. Hayatımı kendimi geliştirmek üzerine adamayı kabul ediyorum. Özümdekini seviyorum, özümdekini kabul ediyorum. Ve unutmayın, hiçbir şey ama hiçbir şey sizden değerli değil. Hepinizi çok seviyorum. Söyleyeceklerim bu kadar ya. Çok hararetli bir konuşma oldu ama tamamen içimden gelenleri söyledim. Şu an sizinle gerçekten hiçbir zaman arkadaşlarımla bile açık konuşmadığım kadar açık konuşuyorum. Nedenini de bilmiyorum. <laughs> Normalde böyle şeyleri anlatmayı sevmem ama galiba bu gece anlatmak istedim. Canım sağ olsun. <laughs> Umarım sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı <laughs> ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin de görüşlerinizi çok merak ediyorum. Görüşürüz.